Ve çok değerli kurumlar ve kurum temsilcileri aramızda KESK Eş Genel Başkanı Ahmet Karagöz, Genel Sekreter Sevgi Yılmaz ve Kadın Sekreteri Döne Gevher aramızda, hoş geldiniz. Bağımsız Emekliler Sendikası'ndan Genel Mali Sekreter Tarım Or, Orkam Sen e, Mali Sekreteri Nasır Demirkıran aramızda, hoş geldiniz. DİSK Devrimci Turizm İşçileri Sendikası'ndan TİS Daire Başkanı Aziz Işık, üyelerden Ural, Be, e, Ural Berk Önel aramızda, hoş geldiniz. KESK Tümbel Sen'den Genel Başkan Erdal Bozkurt, Genel Sekreter İzzettin Alpergin, Kadın Sekreteri Deniz Öztekin, yöneticilerden de Mehmet Hanifi Demir aramızda, hoş geldiniz. DİSK Dev Yapı İş'ten Mustafa Uğur Akkaya aramızda, hoş geldiniz. KESK Eğitim Sen'den Genel Başkan Kemal Irmak, Genel Sekreter Zülküf Güneş ve Eğitim Sekreteri Evrim Gülez aramızda, hoş geldiniz. Emekli Meclisleri Sendikası'ndan eş sözcü Ali Ersin Gür ve Genel Sekreter Ramazan Tekin aramızda, hoş geldiniz. KESK SES'ten Genel Sekreter Ferit Ceylan aramızda, hoş geldiniz. Ve Tüm Emekliler Sendikası Genel Sekreteri Ali Rıfat Temel'le Genel Mali Sekreter Hüseyin Demirton aramızda, onlara da hoş geldiniz diyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Eş Genel Başkanımız Tuncer Bakırhan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Eş Başkanım.
Merhaba, xêr hatin, serçava hatin. Ve hem ya tek tek sırav dikim. Çok değerli kurum temsilcileri, Bursa İl Örgütü, Ankara İl Örgütü, değerli milletvekili arkadaşlar, çok değerli kurum temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, gruba başlarken maalesef acı bir e, haberle başlayacağız. Bugün Balıkesir'de bir fabrikada bir patlama oldu. Bu patlamada on iki tane yurttaşımız yaşamını yitirdi. Ee, üzüntüyle bu haberi öğrendik. Yaşamını yitiren işçilere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. DEM Parti olarak bu olayın takipçisi olacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, yaklaşık iki haftadır e, süren zorlu bir genel kurul ve bütçe süreci hep birlikte yaşadık. Bu süre boyunca arkadaşlarımızla birlikte ekmeği ve emeği savunduk.
Bu vesileyle bu bütçe görüşmelerinde emeği geçen başta bütçe komisyonumuz olmak üzere grup yönetimimize çok kıymetli katkılar sunarak sunan milletvekili arkadaşlarımıza bütçe görüşmelerinde bilgisi birikimiyle yine bizlere büyük katkı sunan danışman arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar. Yine sözlerime baş hep beraber izledik. Kuzeydoğu Suriye'de gazetecilik yapan, görevi başındayken katledilen Cihan Bilgin ve Nazım Daştan'ı da saygıyla, maalesef işte muhalif gazeteci olmak, Kürt'le emekçiyle dayanışmanın sonucu sadece dava, tutuklama, cezaevleri olmuyor. Böyle katliamlar da oluyor. Beş yıl süre içerisinde değerli arkadaşlar, başta Güney Kürdistan Federe Bölgesi olmak üzere Rojava'da toplam bugüne kadar on üç gazeteci katledildi, yedi gazeteci de ağır yaralandı. Bu bir insanlık suçu değil mi? Bu insanlık suçunu işleyenleri kınıyorum. Yaşamını yitiren bütün gazeteci arkadaşları da yine saygıyla anıyorum. Bu katliamlarla gazetecileri katlederek gerçeklerin üzerini kimse örtemez. Nazımların, Cihanların yoldaşları onların kalemini, fotoğraf makinelerini kesinlikle yarı yolda bırakmayacaklardır. Gazeteci katletmek neymiş ya? Yetmiyor, bir de bu insanlık suçuna karşı vicdanıyla duran herkese de gözdağı veriyorlar. İşte kaç gündür bu gazeteci katliamını eleştiren gazeteciler gözaltına alınıyor. Haklarında dava açılıyor. Sanki gerçekleri onların keyfine göre yazmak, inceltmek gibi gazetecilerin bir görevi varmış gibi yaklaşıyorlar. Buradan herkesi bu gazeteci katliamına karşı sesini daha gür çıkarmaya, daha fazla söz söylemeye davet ediyorum. Türkiye'nin SİHA'larıyla bu gazeteciler katledildi diyen gazetecilere ve barolara soruşturmalar açıldı. Gazeteciler katledilmesin diyen yedi tane gazeteci arkadaş, toplam dokuz kişi gözaltına alındı, tutuklandı. Gazetecilerin katledilmesini tutuklamayla, gözaltıyla, baskıyla, zulümle vazgeçireceğini düşünenler yanılıyorlar. Eğer vazgeçseydi Apê Musalardan sonra gazeteciler vazgeçerdi. Dolayısıyla Bizler bu beyhude suçu teşhir etmeye, iktidardan, gazeteci katliamlarından dolayı hesap sormaya devam edeceğiz. Hiç kimse gazetecilerin gerçeği yazmasına, resmetmesine engel olamayacaktır. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılı bizler açısından mücadele dolu bir yıl olarak geçti. Öncelikle iki bin yirmi dörtte bu mücadeleyi büyüten, emek veren, alın teri döken yediden yetmişe bütün arkadaşlarıma, yoldaşlarıma teşekkürü bir borç olarak e, iletiyorum. Geçen bir yılda hepiniz tanık oldunuz. Türkiye çok önemli bir gündemler yaşadı. Çok önemli siyasi gelişmeler oldu. Bizler açısından geçen yılın özeti örgütsel olarak direndik, mücadele ettik, hak, hak gasplarına izin vermedik. DEM Parti olarak halklara, emekçilere vermiş olduğumuz sözde durduk. Onların emeğinin hakkını, onların demokratik ve özgürlüklere dönük haklarını savunduk, savunmaya devam edeceğiz. DEM Parti olarak yine bunun yanında yerel seçimlerde halkın iradesini gasp, halkın iradesini gasp edenlere karşı da büyük bir mücadele sergiledik, ortaya koyduk. Bu irade gaspı artık sadece Kürt belediyeleriyle yetinmiyor, farklı partilerin belediyelerine de artık sirayet etti. Şimdi sadece belediyelere kayyum atamakla yetinmiyorlar, muhalefet belediyelerini hizmet üretmesin diye S G K borcu diye bir şeyle engellemeye çalışıyorlar. Yandaşlardan tek kuruş vergi almıyorlar. Yandaş belediyelerin S G K borçlarını tahsil etmiyorlar. Bunu bizzat yaşayanlardan birisi de benim. iki bin on dörtte belediyeyi aldığımız zaman devlet hiçbir vergisini tahsil etmemişti öncesinde. Sonra bizim belediyeler iktidara geldikten sonra başladı icralar, başladılar vergi takibine, hizmet üretmememizi, üretmemizi istemediler. Şimdi de muhalefet belediyelerini S G K borçlarıyla engellemeye çalışıyorlar. Sanki Türkiye'nin tek gündemi S G K'nın borç, borcuymuş. Sanki gençler her gün, aile fertleri her gün yoksulluktan dolayı intihar etmiyormuş gibi bir tablo yok Türkiye'de. Sanki açlık yok, sanki yoksulluk yok. Var yok, yandaş medyanın bütün gündemi S G K borçları.
O borçlar ödenseymiş Türkiye bu halde olmayacakmış. Yalanınız batsın. Türkiye'nin gerçeklerini artık anlatmaya başlayın. Değerli arkadaşlar, bizler bu çürümüş, bitmiş, halk iradesini yok sayan rejime karşı asla taviz vermeyeceğiz, mücadele etmeye devam edeceğiz. Kayyum gaspı ortadan kalkıncaya kadar, yerel demokrasi esas alınıncaya kadar siyasi darbelerin karşısında duracağız. Bu kötülük ya bitecek ya bitecek, başka bir yolu yok. Değerli arkadaşlar, yine iki bin yirmi dört yılında ekonomik krizlerin halkın yaşamını derinden etkilediği bir yıl hep birlikte yaşadık. Asgari ücret on yedi bin lira, emekliler on iki bin lira maaş alıyorlar. Emin olun bu aldıkları maaş bir yıl içerisinde maaşın alım gücü yarı oranında. Yani aldıkları paranın yarısı oranındadır alım gücü. İktidar iki bin yirmi dört yılında ekonomi düzeliyor derken işte içimizde de emekli kurumları var, emekli arkadaşlarımız, yoldaşlarımız var. Emekliler iktidarın tersine iki bin yirmi dört yılını açlık ve sefalet yılı ilan etti. Ve doğrusu da oydu. İktidar dışarıda hamaset çığlıkları atarken içeride açlık ve yoksulluğun her evin asıl gündemi olduğunu sanki farkında değil. Hamasetle karın doymuyor. Hamasetle çocuğa süt alınmıyor, mama alınmıyor. Hamaset ev kirasını ödemiyor. Hamaset yoksulluğu gidermiyor. Hamasetle doyurmaya çalışıyorlar ülkeyi. iki bin yirmi dört yılında resmen iflas bayrağını çekme yılı oldu. yirmi binden fazla şirket iflas etti. On binlerce, yüz binlerce esnaf siftah yapmadan günü kapatmak zorunda kaldı. iki bin yirmi dört yılında iki tane fotoğraf çıktı. Biri iktidarın politikalarıyla krizi fırsata çeviren ve zenginleşen küçük bir azınlığın fotoğrafı, diğeri milyonların çektiği açlık ve sefa-, sefalet fotoğrafıydı. Bu iktidar zenginlerin fotoğrafına bakarak ekonomi düzeldi diyor. Yandaş sermaye bakınca tabii ki ekonomide sorun görmezsin. Onların yaşadığı zevke, sefaya, şatafata bakınca tabii ki Türkiye'de ekonomik kriz yok dersin. Ama bak bakalım bir de yoksulun fotoğrafına bak. Askıda ekmek, askıda ekmeğin peşinde olan ailelerin fotoğrafına bak. Üç kuruş sosyal yardım almak için gece kuyruklara dizilen yüz binlerin, milyonların fotoğrafına bakın.
Çürük sebze ve meyve kuyruğuna bakın. Asıl Türkiye'nin fotoğrafı budur. Yandaş sermayenin fotoğrafına bakarak Türkiye'nin gerçek fotoğrafını göremezsiniz. Görmek istemiyorsunuz ama emekçiler bu fotoğrafı inşallah bir gün sizlere göstereceklerdir. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi dört yılı boyunca aç, perişan, yoksul haldeki milyonlarca insana sabır diliyor. Ya bir zahmet bu sabırı biraz sermaye de dile. Biraz ihalelerle zengin ettiğin yandaş sermaye de biraz sabretsin. Asgari ücretliye sabır, emekliye sabır ama sermaye sefaat dileyip duruyor iktidar. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada iki bin yirmi beş bütçesinin halkın bütçesi olduğunu iddia ediyor. Ancak bütçenin bütününe bakıldığında gerçeğin böyle olmadığı orta yerde duruyor. Sizlere soruyorum, gerçekten iki bin yirmi beş yılı bütçesi halkın bütçesi miydi, emekçinin bütçesi miydi? iki bin yirmi beş bütçesi halkın bütçesi değil, faiz lobilerinin, savaşın, sermayenin bütçesidir. iki bin yirmi beş yılı bütçesinden faiz lobilerine bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira, savaş baronlarına bir trilyon altı yüz sekiz milyar Türk lirası, vergi harcaması adı altında sermaye üç trilyon lira kaynak ayırdınız. Sadece bu, sadece bu üç kaleme altı trilyon beş yüz altmış üç milyar Türk lirası e, harcanmış. Şimdi bu bütçeye halkın, emekçinin bütçesi diyebilir misiniz? Olsa olsa bu bütçe savaş baronlarının, faiz lobilerinin bütçesi olur. Değerli arkadaşlar, bu bütçenin emeğinin en iyi görün-, görüntüsü her gün onlarca genç, kadın, insan intihar ederek yaşamını yitiriyor. Daha dün gittiğimiz gün Pendik'te seksen yaşındaki bir kadının bu iktidara bağlı medyanın söz ettiği bir gün bu intiharları dert ettiğini duydunuz mu? Dert etmediler. Çünkü onların derdi intihar eden emekçiler, yoksullar değil, bizler değiliz. Şimdi asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Sanki lotodan, sanki lotodan şey çekiyorlar, toto oynuyorlar. yirmi üç olsun, yirmi beş olsun, yirmi beş yeter diyenler var, fazla diyenler var. Asgari ücret görüşmeleri devam ederken iktidara çağrıda bulunuyoruz. Bugün burada emekçi arkadaşlarımız da var. Artık biraz da sermaye sabretsin. Biraz da zenginler sabretsin. Milyonlarca asgari ücrete çalışana sadaka değil, insanca yaşayacakları, insanca yaşayabilecekleri bir ücret verilsin. Artık bu emekçilerin alın terini, hakkını teslim edin. Bizler asgari ücret belirleninceye kadar bütçe görüşmelerinde de gördünüz, çok iyi bir muhalefet ortaya koyduk. Yine koyacağız. Asgari ücretin insanca yaşanılır bir noktaya gelinceye kadar da bu mücadelemizi devam ettireceğiz. Değerli arkadaşlar, bizler bu sefalet, açlık, yoksulluk yılına karşı DEM Parti olarak siz de izlediniz. Bursa'daki arkadaşlar da burada hoş gelmişler. Orayı da ziyaret etmiştik. Ekmek adalet buluşmaları kapsamında neredeyse Türkiye'de görüşmediğimiz bir sınıf kalmadı. Emekçilerle, gençlerle, kadınlarla, asgari ücretlerle, ekolojistlerle, feministlerle Türkiye'de birçok kent, Türkiye'nin birçok kentinde birçok kesimiyle bir araya geldik. Emin olun, biz bu çalışmaları yürütürken insanlarımızın nasıl bir yoksulluk sefalet içerisinde olduklarını hep birlikte gördük. Bunu ziyaretlerimizde de sonrasında da bu kürsülerde defalarca dile getirdik. Biz bu ziyaretleri yaparken emekçiler, işçiler direniyordu. Hakkını arıyordu. Grev, grev yapıyorlardı. Alın terlerinin hakkını istiyorlardı. İşçi sınıfının o zaman da demiştik, her direnişi bu ülkede adalet ve demokrasinin gelmesi için büyük bir adımdır. İşçi ve emekçiler hakkını arıyorsa bu ülkeyi değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. Bu savaş baronlarına, faiz lobilerine çalışan bu iktidarı ve onun yapmış olduğu bütçeyi o zaman boşa çıkarabiliriz. Emekçilerin hak talepleriyle halkların ve inançların hak talepleri birbirini besler, büyütür ve Türkiye'yi demokratikleştirir. Bir taraftan işçiler ve emekçiler, diğer taraftan inancı yok sayılanlar, diğer taraftan halklar birlikte emeğin hakkını, demokrasinin özgürlüklerinin, demokrasi ve özgürlük hakkını ararlarsa bu ülkeyi demokratikleştirebiliriz. İşte bu sistemin korktuğu en büyük şey budur. İşçinin, emekçinin, Alevinin, Kürdün, yoksulun, ezilenin bir araya gelmesini istemiyorlar. Eğer bu iktidar bu politikalarından rahatsızsa bugünden e, ötesi yok. Önümüz dönem işçinin hakkıyla, Kürt'ün demokrasi hakkını, Alevi'nin inanç hakkını, diğer hakların da haklarını bir arada birlikte savunmamız gerekiyor. Aksi halde bu iktidar bu biçimiyle devam edecektir. Emekçilerin hak talepleri çok değerlidir, çok kıymetlidir. En başından beri milletvekillerimizle birlikte her fabrikada, her grevdeydik, her yürüyüşteydik, her direnişteydik. Bundan sonra da böyle yapmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, biz de emekçiler ve ezilenlerle birlikte ekonomik adalet talebimizi öne çıkardık. Ekonomide adalet olmasa toplumsal barış olmaz dedik. Ekonomik adalet için sürekli çözümler önermeye devam ettik. Meclisteki arkadaşlarımızın vermiş olduğu önerilerden, konuşmalardan da bunu görürsünüz. iki bin yirmi dört yılında başladığımız bu süreçte sadece bunları yapmadık, aynı zamanda özgürlük yürüyüşleri de yaptık. Hak, adalet ve özgürlük için de yürüdük. Halklarımızla bir araya geldik. Kadın, gençlik ve emekçi hareketleriyle birlikte olduk. Ayrımcılığa ve baskı politikalarına karşı sokaklarda olduk. Halklarımızın sesi olduk, soluğu olduk. Birlikte mücadele ettik. Direndik. Cop yedik, gaz yedik ama vazgeçmedik. Kürt meselesinin çözümü için de partimiz elinden geldiği bütün çabayı, bütün mücadeleyi ortaya koydu. Türkiye'nin demokratikleşmesi Kürt meselesinin çözümü geçeri tekrar ettik, tekrar söylemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, kısacası iki bin yirmi dört yılı DEM Parti için mücadele, dayanışma ve umut yılı olmaya devam etti. Bu umudu büyüten siz değerli halklarımıza teşekkürlerimi tekrar iletmek istiyorum. Yine halkın adalet, barış, özgürlük taleplerine yanıt vermek üzere attığımız adımlar geleceğe olan inancımızı daha da büyüttü. Yeni yılda aynı kararlılıkla yürüyeceğimiz, yürüyeceğimizin sözünü bir kez daha sizin huzurunuzda yenilemek istiyorum. Evet, bir başka gündemimizde başta Orta Doğu olmak üzere Suriye'deki yaşananlardır. Suriye'de Baas rejiminin çökmesiyle birlikte sadece Suriye için değil, Orta Doğu'da yeni bir döneme girdiğimiz e, apaçık ortadadır. Rejimin çöküşüyle beraber Afrika boynuzundan Lübnan'a, Irak'a, İran'a, Afganistan'a kadar jeopolitik manzara yeniden şekillendirecek bir süreçle karşı karşıyayız. Suriye'deki rejim değişikliklerinden sonra küresel ve bölgesel güçlerin spot ışıkları Irak'a çevrilmiş durumda. Belli ki artık önümüz dönem biraz, biraz Irak'a bir yönelim olacak. Yemen ilk müdahale edilecek yerlerin başında gösteriliyor. Bunun dışında Lübnan, Libya ve İran içinde senaryolar hazırlanıyor. Suriye Savaşı bir kez daha şunu bizlere gösterdi. Demokrasisi olmayan, iç barışı olmayan, toplumsal barışı olmayan, emekçinin hakkını